Grazie Başkan, sentiamo sempre molto vicino, siamo contenti.
Cumhurbaşkanım, yakınlığınızı her zaman duyuyoruz. Çok teşekkürler bütün desteğiniz için.
Aspettiamo la prossima partita. Eh.
Bir dahaki maçta da sizi bekliyoruz.
Ben de çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah Avusturya maçının ön hazırlıklarını görelim. Ona göre de adımlarımızı atalım.
Esatto, esatto, è difficile, il girone è più difficile, c'è un po' di tensione, un po' di pressione.
Aynen, aynen öyle Cumhurbaşkanım. Yani genellikle böyle grup aşamalarında biraz daha böyle gerginlik olur. Ee, o yüzden iyi bir şekilde hazırlanacağız o maça.
Forse siamo pure la squadra più giovane che è passato alla fase a gironi.
Belki de gruptan e, devam eden en genç milli takımız şu anda.
Kaptan burada efendim Hakan.
No, non è.
Ben e, Hakan'ı tebrik ediyorum.
Burada efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, iyi akşamlar. Nasılsınız?
İyi akşamlar. Güzel bir gol oldu.
Çok şükür. İyi misiniz?
Sıkıntıya girdiğimiz anda o sıkıntılardan gollerle kurtulduk.
Evet.
Evet, evet Sayın Cumhurbaşkanım, çok şükür.
Cenk.
Bütün takım bütün takım arkadaşlarımın selamı var size.
Tebrik ediyorum. Ama sen şimdi Avusturya maçında oynayamayacaksın, değil mi?
Evet, evet.
Cenk de burada efendim. Cenk. Cenk Tosun. Evet Cenk.
Cenk'i de bir tebrik edelim.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok çok güzel bir gol oldu.
Çok teşekkür ederim.
Ve bizi rahatlattın.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Desteğiniz çok değerli Sayın Cumhurbaşkanım.
Tamam. Allah yar yardımcın olsun.
Amin, sağ olun.
Efendim Barış e, Alper Yılmaz maçın adamı seçildi. O da e, selam verecek.
Maşallah.
Selamlar Sayın.
Sağ taraftan çok bindirdi efendim.
<laughs>
Buyurun.
Nasılsınız Cumhurbaşkanım, iyi misiniz?
Sen Barış'ı da ver bakalım.
Verdim efendim.
Geliyor mu sesim?
Barış, tebrik ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun Cumhurbaşkanım.
Gerçekten sağ kanadı felç ettin.
Yok ya. <laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Tebrik ediyorum.
Takım olarak çok iyiydik ya.
Ama iyi bak.
Aynen, en önemli şey kazanmaktı. Çok iyi bir mücadele verdik gerçekten saha içerisinde tüm takım arkadaşlarımızla birlikte.
Yani takımın on birde on bir hepsini de tebrik ediyorum.
Teşekkürler, teşekkürler. Çok sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Gerçi bütün dayanışmanız, el ele verişiniz ama yediğimiz golde de hakem çok büyük haksızlık yaptı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani
En önemli şey son on altı tura kaldık. Artık bundan sonra devam edeceğiz. İnşallah.
Çok çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim. Desteğiniz için teşekkür ederiz. Bütün oyuncularımızın selam var.
bütün kardeşlerimin, bütün sporcularımızın gözlerinden öpüyorum.
Sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun efendim.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun.